Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Serkan Gönençler ile Ekonomi Sohbetleri dedik ve konumuz enflasyon. Bu sabah TÜİK tarafından Ağustos ayı enflasyon verisi açıklandı. Beklentilerin üzerinde bir enflasyonla karşılaştık. Şimdi de detayları Serkan Bey'den alacağız. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim, sağ olun.
Bizler de iyiyiz Serkan Bey. Teşekkür ederiz. <laughs>
<laughs> Tabii ben, ben küçük söyleyeceklerimi düşündüğüm için bir yandan kusura bakma.
Tamam, haklısınız, haklısınız tabii. <laughs> Ama sabahtan beri görüyor olabilirsiniz.
<laughs> Hala
Hani sürekli bir YouTube macerası var ama sonuçta bizler de iyiyiz.
Evet.
Keyfimiz yerinde.
<laughs> Yani sevindim.
Şimdi enflasyonun keyfi nasıl? Yıllık bazda, aylık bazda yükseliş mevcut. Beklentilerin üzerinde geldi. Detaylarda neler var? Ve özellikle hangi kalemler enflasyonun yükselişine e, neden oldu diyelim.
Şimdi özellikle hangi kalemler dedin? Aslında her kalem, her bir kalem beklentiden e, daha kötü geldi diyelim.
Hı hı.
E, yani yukarı yönlü riskler aslında olabileceğini düşünüyorduk ki ben geçen ay da örneğin gıda kalemine özellikle dikkat çekmiştim. Atıyorum ekmek zammı yüzünden önümüzdeki ayın gıda enflasyonu ek bir şey gelecek çünkü tamamını biz görmedik demişim. Temel mal grubunda kuru geçişkenliğimiz e, geç, e, çok sınırlı gördük. E, daha e, büyük ölçüde görebiliriz demiştim. E, onun da gene bugün örneğin temel mal grubu enflasyonu, bu dayanıklı mallar dışında kalan hani hızlı tüketim mamulleri e, falan diye bir ağırlıkla e, sınıflandırabiliriz. O yüzde ona yakın, yüzde dokuz nokta dokuzdu galiba. dokuz nokta altı gibi bir şeydi. Yani çift haneye yakın gelmiş. E, tem, dayanıklı mal grubu zaten yüzde sekiz gibi. Bir de bunun üstüne giyim enflasyonu tarihsel ortalamanın üzerinde. Orada bir metodoloji problemi vardı zaten geçmişte ama hani onu bir tarafa bırakırsak giyim enflasyonu da sekizin üzerinde. Hizmet enflasyonu tabii en bence fazla ve öne çıkarmamız gereken taraf hizmet enflasyonu geçen ay yüzde dokuz nokta sekiz gelmişti. E, bu ayda yüzde dokuz nokta iki geldi. Yani iki ay üst üste neredeyse yüzde yirmi gibi bir hizmet enflasyonu. Bu bize çok net ki hizmet enflasyonu aslında kura en geç tepki veren taraftı. E, aksine şimdi e, çok hızlı bir şekilde kura tepki verdiğini ve de fiyatlama davranışındaki bozulmanın da bu göstergesi tabii. İki ayda yüzde yirmilik hizmet enflasyonu, bunun arkası da gelecektir. Ee, enerji tarafı yine yüzde on dört, geçen ay yüzde on ikinin üzerindeydi. Ee, orada tabii akaryakıt zamlarından bahsetmek lazım. Onun dolaylı etkileri olacak. Belki ilerleyen aylarda elektrik zammı gibi gündeme gelebilir. O doğalgazdan ilişkin düzenlemesine ilişkin enflasyon aşağı gelmişti. Son çeyrekte e, özellikle Kasım ayında, Kasım ve Aralık'ta onun tekrar işte enflasyonu yukarı çektiğini göreceğiz. E, gıda enflasyonu da hani e, hem işlenmiş gıda tarafında hem sebze meyve tarafında o tarafta e, sekize e, yüksek bir gıda enflasyonuyla karşılaştık. sekizin üzerinde, yıllık da yüzde yetmişin üzerine attı. E, Yani <laughs> dolayısıyla hangi kalemler dediğin zaman aslında şu kalem şu kalem de hepsi yani hepsi yani evet aynen hepsinin etkisi.
Her kalemin etkisini var.
Enerji enflasyonu ayrı, gıda ayrı. E, bir tek hani bu ay sigara zammı olmadığı için tütün kalemi belki e, şeydi. Kur biraz e, e, durağan gittiği için altından belki e, katkıyı görmedik ama hani enflasyonun genel görünümünü özetleyecek şekilde e, hizmet enflasyonu, dayanıklı mal grubu, yani, e, yani çekirdek mallar diyelim.
Hı hı.
Dolayısıyla çekirdek enflasyon da e, yükselmeye devam etti. Özetle e, bugünkü e, veri hem e, Ağustos ayı üzerinde hem de yılın geri kalanı için e, bize hiç de olumlu şeyler söylemiyor. Yani ki bugünden e, sene sonu tahmini aş-, e, Merkez Bankası'nın elli sekiz aşılmış oldu Ağustos ayı itibariyle ki aşacağını yani her türlü enflasyonun yükselmeye devam edeceğini biliyoruz yani.
Açılmış oldu, evet.
E, o baz etkisi kaynaklı. Hani hiçbir şey olmasa, hani baz etkisi olmasaydı bile üç puan zaten iki buçuk üç puan o da doğalgaz düzenlemesi yüzünden artıyor olacak. Yani her türlü altmışın üzerinde e, olacak enflasyon. Ama dediğim gibi zaten bu o, işte akaryakıt zamlarının dolaylı etkileri, bu hizmet tarafındaki katılık, kur geçişkenliği, baz etkileri derken enflasyon yetmişin üzerine doğru gidiyor şu andaki görüntü o.
Şimdi önümüzde bir enflasyon raporumuz daha var yanlış hatırlamıyorsam. Tarihini bilmediğim için bir şey diyemiyorum.
Şimdi sonunda.
Peki, e, peki sizce bu gidişle o enflasyon raporunda yıl sonu enflasyon tahmini yukarı yönde revize edilir mi?
İşte onu demeye çalıştım biraz önce. Zaten hani elli sekizi şimdiden geçtik, elli dokuz e, yukarıya doğru e, hani hiçbir şey olmaz, sabit kalsa bile üç puan zaten doğalgaz fiyattaki o düzenlemeyi yani yaz aylarında hatırlarsınız hani sıfır fiyat uygulaması enflasyon e, iki buçuk puan aşağı çekmişti. Şimdi o iki buçuk üç puan gibi yukarı çekiyor olacak. E, işte dediğim gibi hani e, Merkez Bankası zaten e, <clears throat> üst bandına yakın seyredeceğini de söylemişti. E, hani temel eğilim de şu anda daha yüksek bir enflasyona işaret ediyor. Hizmet enflasyonunun iki aydır yüzde on gelmesi örneğin, yani yüzde ona yakın gelmesi diyelim. E, yani bugünkü rakam ben eminim Merkez Bankası tahminlerinin de üzerindeydi. E, dolayısıyla evet altmış beş yetmişlere doğru Merkez Bankası da onu e, yukarı çekecektir o tahmini.
Sizin beklentilerde bir değişiklik olur mu bu süreçte?
E, yani biz zaten hani Merkez Bankası şeyinden önce yetmiş altmış dokuza revize etmiştik. Hani yetmişin üzerinde riskler var diyorduk. Yani aynı noktadayız. Yani yetmişin üzerine gidiyor gözüküyor dediğim gibi enflasyon.
Peki bu veri sonrası, <clears throat> şimdi bizim bir sonraki toplantı yirmi bir Eylül, yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bu ayki faiz kararı yirmi bir Eylül tarihinde gerçekleşecek. Peki yirmi bir Eylül toplantısı için Neler söylemek istersiniz? Şimdi en son Ağustos ayındaki toplantıdaki canlı canlı zaten sizinle de Mesut Bey'le beraber Merkez Bankası özel yayınında çok detaylı bir şekilde konuşmuştuk. Hatta karara dakikalar kala aslında sizin beklentiniz de gerçekleşmiş oldu. Siz hani önceden öyle bir yorum getirdiniz ki sürpriz, e, karşıladığımız, e, karar aslında sanki siz biraz daha sinyal vermiş gibi oldunuz yani <laughs> bir beklentinizde.
Yani,
E, peki bu tablo karşısında yirmi bir Eylül tarihinde Merkez Bankası'ndan ne bekleriz?
yani evet, teşekkür ederim o öne çıkardığın için. Yani orada e, herkes çünkü
Özür diliyorum Serkan Bey, araya gireceğim ama sadece ben değil, izleyicilerimiz de sizinle ya-, yayın yaptıktan sonra başka yayınlarda da yazdılar. Tek doğru tahmin Serkan Bey'den geldi, kendisini tebrik ederiz diye. Bunu da bir kez daha belirtmek isterim.
Yani onu biraz daha şey yapalım o zaman. Evet, hani orada şey Merkez Bankası'nın e, çünkü bir, bu e, aslında ben sorduğun soruya da cevap veriyor olacağım bir sonraki toplantı için bunu böyle açıklayarak. E, Merkez Bankası'nın attığı bu K K M adımları, daha K K M'den çıkış adımları aslında daha az yapacağına işaret gibi bir yol çıkarsama yapılıyordu.
Hı hı.
Ben bunun aslında yanıltıcı olabileceğini, çünkü bu adımları atıyorsa ve mevduat faizlerinin artmasını istiyorsa ve bir yandan da aktarım mekanizması doğru çalışmalıdır diyorsa olması gereken politika faizini arttırıp öncülük etmesi, yani aktarım mekanizmasını öne çıkarıyor. Dolayısıyla bunun doğru yolu da politika faizinin artması, oradan da mevduat ve kredi faizlerinin artmasıydı. Ve onu yaptığını gördük yani. Dolayısıyla kitaba uygun bir adım oldu. Dolayısıyla aslında bir dümen değiştirdiğini görüyoruz. E, ve bundan sonra yine kitaba doğru adım, e, uygun adım atılacaksa hani bu aktarım mekanizmasının doğru çalışmasının yolu. E, yani çünkü asıl hedef iç talebin olması gereken iç talebin e, durulması, yavaşlatılması gerektiği. Yani yavaşlatılmaktan öte aslında iç talepte sert bir yavaşlama olması gerektiği. Bunun işte mevduat ve kredi faizlerinin arttırılması gerektiği. E, dolayısıyla Merkez Bankası, e, bugünkü dediğim gibi Merkez Bankası'nın tahminlerinin de ben üzerinde olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
E, gene benzer bir adım atması gerekli e, diye düşünüyorum. Ama hani gene bekleyip göreceğiz yani bundan sonra o dümen değişikliğinden hani bir geri adım mı atılıyor yoksa o dümen değişikliğinde aynı yolda ilerleniyor mu? E, onu bekleyip görmek gerekiyor. Ama hani işler dediğim gibi kitabına uygun olacaksa e, sert bir faiz artışı daha gelmesi gerekiyor. Ama hani yani bunun sonrası da tabii bu e, şeyde iç talepte çok sert bir yani büyümede sert bir yavaşlama olacak eğer bunlar atılırsa. Yani çünkü bir tarafta hani hep kredi faizlerini konuşuyoruz ya, kredi kartı da finansman da e, hani günlük harcamanın finansmanında kredi kartı e, ciddi anlamda kullanılıyor ve kredi kartı faizleri çok düşüktü.
Hı hı.
Hani E, bu gecikme faizi, örneğin nakit avans e, faizleri. E, Haziran ayında yıllıklandırırsanız yüzde bir, e, tam hatırlayamadım oranı ama yani yıllık baktığınızda yüzde yirminin birazcık üzerindeydi. E, şimdi o gecikme faizi üç seksen yedi ve yıllıklandırdığınızda yüzde elli dokuz. Yani bir, bir tur daha faiz artışı olduğunda bu yüzde yetmiş, yüzde seksen gibi gidecek. Dolayısıyla hani nakit, nakit avans faizi. Dolayısıyla bu gündelik harcamaların finansmanı artık eskisi gibi e, kolay olmayacak. Yani bu artış bu e, iç talepteki şeyi için, iç talep e, canlılığı için bir caydırıcı olacaktır. E, dolayısıyla aslında büyümede de sert bir yavaşlama görebiliriz bu politika faiz artışları beraber.
Evet, siz son zaten büyüme verisi sonrasında da yayınladığınız raporda bunu belirtmiştiniz. Yani özellikle iç talebin desteklediği bir veriydi ama önümüzdeki dönem açısından özellikle son çeyrekte iç talepte bir daralma beklediğinizi, dolayısıyla büyüme verisinin de bu noktada bir e, aşağı yönlü hareket edebilme, yani yüzde bir, yüzde iki demiştiniz yanlış hatırlamıyorsam raporda da. Eğer yanlışsam da lütfen düzeltin.
Evet evet ama hani daha aşağı yönlü riskler de var.
E, ama son çeyrek.
Yani ben hep bunu e, yerel seçimlerin yaklaştığını da göz önünde bulundurarak biraz daha e, muhafazakar şey diyeyim, yani muhafazakar davranarak aslında daha aşağıda gelebilir.
Hı hı.
E, o arada e, başka adımlar, canlandırıcı adımlar da atılacak mı ya da bu şeyden geri dönüş olacak mı? E, para politikasındaki dönüşümden, e, duruştaki dönüşümden. E, dediğim gibi onlar için çok net çıkarsa belki Eylül toplantısı biraz daha netleştirecektir o tarafı.
Netleştirebilir.
Yani, yani o yüzden çok net söyleyemiyorum.
Peki. Serkan,
E, çünkü yerel seçimler yüzünden bu e, şeylerden geri dönüş de e, yumuşatıldı ya da bu adımların yumuşatıldığını da görebiliriz bir yandan.
evet,
O yüzden net bir şey söylemesi de zor tabii.
doğru. Peki, ekleyeceğiniz bir şeyler var mı enflasyonla ilgili olarak?
Yok, genel olarak şeyleri e, verdiğimi zannediyorum. E, hani hani yüksek yukarı yönlü riskler olabileceğini düşünüyorduk ama hani ben işte örneğin işte temel mal grubunda ya da hizmet tarafında olabilir. Bir miktarda gıda enflasyonu beklentinin üzerinde gelebilir, gelebilir diye bekliyordum. Ama hani bunları da göz önünde bulundursam ben hani sekiz sekiz buçuk arası gibi bir rakam vardı kafamda hani olabilecek. Hani bugün dokuz nokta bir geldi. E, dolayısıyla aslında e, o bizim düşündüğümüz risklerden de daha ötede bir e, gerçekleşme olduğunu görüyoruz ve bu dediğim gibi gelecek ayların enflasyonu için de olumsuz bir e, sinyal veriyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani oradaki şeyi baskılamak adına iç talebin daha fazla baskılanması gerekeceğini işaret ediyor. Merkez Bankası da bu yönde adımlar atacak mı seçimler öncesinde iç talebi e, ciddi anlamda baskılayacak e, adımlar atılacak mı? Bunları takip edeceğiz önümüzdeki dönemde.
Peki, çok teşekkür ediyorum bugünkü, e, aktarımlarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Saat ikide Mesut Bey'le içeriği konuşacağız. Kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.